Selamlar arkadaşlar. 19 Nisan Cuma günün maçlarıyla karşınızdayım. Beşiktaş Ankaragücü. Beşiktaş'ta sürüyle eksik var. Artık taraftarın da sabrı kalmadı. Bir an önce sezon bitsin istiyor. Bu maç için tahminim karşılıklı gol var olacak. 1.65'ten gerçekten güzel duruyor. Karşılıklı gol var. Yüksek ihtimal gelecektir. Diğer bir tercih Ankaragücü'nün ilk yarı bir golü de gerçekten güzel duruyor. O da 2.35'ten alınabilir. Bu iki ekip 4 gün sonra da kupada yarı finale çıkacak. O da enteresan bir denk gelme oldu. Frankfurt Augsburg. Şu an iki ekip de Avrupa'ya oynuyor. Frankfurt'un fikstürü biraz daha zor. Bu maça asılacaklardır dolayısıyla. Augsburg'dan da gol bekliyorum. İki takım da skora katkı verecektir. Bence karşılıklı gol var. Bu maçta gelir. Cagliari Juventus. Cagliari pazartesi günü Inter'e 2 gol atmıştı. Juventus'a da gol atacaklarını düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Yüksek orandan alınır. 1.93 gerçekten yüksek bir oran. 1-1, 2-1 gibi bitecektir bence bu maç. Karşılıklı gol var gelir. Basketbolda Baskonya Virtus Bologna. Virtus Bologna Anadolu Efes'i eleyerek buraya geldi. Anadolu Efes de orada şanssız bir mağlubiyet almıştı. Bugün Baskonya galibiyeti bekliyorum 1.64'ten. Bence Baskonya bu maçı kazanır. Son maç NBA'de Miami Chicago. Miami'de birkaç tane önemli eksik varmış. Yüksek oranla Chicago galibiyeti denenebilir. Herkese bol şans.